Ben şöyle söyleyeyim, şimdi burada aslında konferans DEM Parti'nin eş başkanlarının selamlamasıyla başladı. Onların konuşmalarında aslında bugüne kadar söylediklerinin tekrar teyidinin tekrarını gördük. Bu konferansın açılış bölümünün, ilk bölümünün bence en önemli iki konuşmacısı diyeyim. Biri dolaylı olarak, aslında ikisi de dolaylı olarak. Biri Abdullah Öcalan, diğeri de Kuzeydoğu Suriye yönetiminin, özerk yönetiminin dış ilişkiler sözcüsü, bir nevi işte Dışişleri Bakanlığı gibi çalışan bir biriminin sözcüsü İlham Ahmet'ti. Şimdi Abdullah Öcalan'ın İmralı'daki mesajını onunla 10 yıl geçirmiş zannediyorum, değil mi? Veysi Aktaş okudu. Yani onun okumasının da bir anlamı var. Bütün o mesaj okunurken bütün bunlarla ilgili kim bilir zaman zaman görüşüldüğünde ne kadar konuşuldu vesaire, bunları da düşünmemek elde değil. Şimdi Abdullah Öcalan'ın mesajında çok önemli bence 2013'ten bugüne kadar yaptığı, bu şekilde gönderdiği mesajlar arasında belki en kapsayıcısı diyebileceğim mesajlar, noktalar vardı. Burada uluslararası bir konferans toplandığı için çözüm süreçlerinin ve işte siyasetin teorisini de kurmaya çalışan bilim insanları da burada bulunduğu için işte sosyal bilimciler, siyasetçiler vesaire. Abdullah Öcalan bir teorik çerçeve çizmek ihtiyacını burada duymuş ve şimdi burada tekrar konuşmasından bir takım alıntılar yapacak olursak, ulus devletin, yani daha önce modernitenin bir sonucu olarak kurulmuş ulus devlet modelinin çöktüğünü hep söylüyordu. Bu konuşmasında belki, ya da konuşması diyorum mesajında, belki ilk kez bu kadar iyi nitelendirdi. Şimdi ulus devlet başarısız derken sosyalizmin, yani Marksizmin de bugüne kadar ortaya koyabilmiş olduğu, reel sosyalizmin de ortaya koymuş olduğu yaklaşımın ve ulus devlet modelinin başarısızlığa uğradığının altını çizdi. Çünkü burada hani kapitalist sistemin bizi nerelere götürebileceği Marx bu teoriyi üretirken pek öngörülemiyordu. Ama kadın kısmı ve ekoloji kısmı, bunlar eksik kaldı diye özellikle altını çizdi. Bu vurgu bence çok önemli. Şu İfadesi özellikle bu mesajının içinde koyu renkle belirtilmiş. Ulus devlet sosyalizmi başarısızlığa, demokratik toplum sosyalizmi ise zafere götürür. Bugün demokratik toplum sosyalizmi temelinde demokratik kurtuluşa yürüme zamanıdır diyor. Yani burada demokratik toplum şeyini, işte paradigmasını, yaklaşımını burada iyice netleştirmeye çalışıyor. Yani ben dediğim gibi bu tür bir toplantıda mesaj olarak ilk kez bunun böyle altını çizildiğini gördüm. Temel mücadele stratejisi olarak, yani şunu da söylemek lazım ona geçmeden. Bu barış ve çözüm sürecini Abdullah Öcalan sadece Kürtlerin sonunda refaha ve huzura varabileceği bir süreç olmaktan ibaret görmüyor. Bu süreci hem bölgesel açıdan bütün Kürtlerin yaşamakta olduğu bütün o eski model ulus devletler açısından da bir problemlerine bir çözüm olarak görüyor bu yaklaşımı. Bunun altını çizmek lazım ve oraların da demokratikleşmesine dair önemli bir anahtar olduğunu düşünüyor. Bu yaklaşımın benimsenmesi gerektiğinin altını çiziyor. Aynı şey Türkiye için de geçerli tabii. Yani Türkiye'de de aslında hedefinde dile getirdiği Abdullah Öcalan'ın demokratik toplum. Şimdi genel olarak temel mücadele stratejisi olarak ortaya koyduğum argümanlardan biri de demokratik entegrasyon, bunun hukuk kavramı oldu. İşte bu sürecin içinde görünen şey. Hukukun bireysel ve evrensel normlarla, kolektif haklarla yeniden toplum lehine yapılandırıldığı demokratik entegrasyon hukuku var diyor. Üç temel ilkeye dayanıyor diyor. Şimdi bunlar her ne kadar Kürt meselesinin çözümüne dair bir sürecin işlediği dönemde konuşuluyor olsa da altını çizmek istiyorum. Demokratik topluma gidecek yolun temel taşları olarak adlandırılıyor Öcalan tarafından. Bir, özgür yurttaş yasası, barış ve demokratik toplum yasası, özgürlük yasaları. Şimdi burada istersen bırakalım, atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Ha, bir de şey çözüm için özellikle Altını çizdiği mesele diyalektik üzerinden bu işin ancak hallolabileceği. O da bize şunu anlatıyor. Yani bütün bunlar çok kavramsal dile getirilmiş meseleler ama gündelik hayatımızda birebir karşılığı olan meseleler. Şimdi burada çözüm sürecinde de tam o diyalektik şeyin mecburiyetin hani bizi getirdiği yerdeyiz. Tezler karşılıklı birbirinden farklı olan tezler muhataplarınca dile getiriliyor. Tarihsel olarak da bunu burada ben ekleyeceğim. Konjonktürel olarak da bu tezlerin buluşabileceği bir noktaya gelindi ve Öcalan o noktayı yakaladı. Bahçeli de bunu gördü. Erdoğan da kabul etmiş oldu. İşte tavırları, tutumları tartışılır Dilek ayrı. Fakat bu tarihsel çizgi üzerinde, konjonktürel çizgi üzerinde bu tezin, antitezin ya da karşıt tezlerin buluşmasından bir sentez ortaya çıkacak diyor Öcalan.
Evet.
Ve bu sürecinde bunun üzerinden gideceğinin altını çiziyor. Yani burada bırakalım şimdi bunu.
Belki şunu da eklemek lazım. Sen biraz değinmiştin ama mesajın sonunda barış ve demokratik toplum çağrısı sürecinin hani bir diyalog süreci olduğuna tekrar dikkat çekiyor.
Lütfen. Evet.
Ve burada Orta Doğu gibi karmaşık etnisiteler, dinler, mezhepler bölgesinde diyalog ve demokratik müzakereyle başarılacak çok şey olduğunun altını çizmiş. Hatta anlamlı bir sosyalizmin de şiddet dolu bir devrim anlayışından ziyade pozitif bir inşa ve varoluş sistematiği olarak da gerçekleşmesini uygun bulmaktayım diye ifade etmiş.
Evet. Evet.
Sonu da şöyle bitiyor. Lenin'in de kapsamlı gelişmiş bir demokrasi olmadan sosyalizm inşa edilmez diyordu sözüne atıfta bulunarak bu düşünce ve inançla toplantının başarılı geçmesine işaret etmiş.
Evet. Evet.
Burada o...
Benim notlarımda şu da var. Hani biraz önce ben saydım ya, böyle sözünü böldüm. Hani Özgür Yurttaş bize bir, yani konuşmanın metni de var önümüzde ama bundan daha fazlası vardı konuşmada bak.
Yok, estağfurullah. Evet.
Yani bazı ifadeler ek aslında. Özgür Yurttaşlık Yasası, Barış ve Demokratik Toplum Yasası ve sonrasında özgürlük yasaları diyor.
Özgürlük yasaları.
Özgürlük yasaları ve demokratik entegrasyon yasaları olarak da eklenmişti içerideki metinde. Yani siyasi saiklerle hapse atılanlar, böyle Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, işte Kobani davası tutukları vardı. Seçilmiş belediye başkanları vesaire falan milletvekillerinin yanında. Ama onun dışında bir de DEM Parti'nin öncüllerinin il örgütleri, ilçe örgütlerinde çalışan insanlar var vesaire.
Yani demokratik entegrasyon hapiste olanların da çıkıp tekrar hayatlarına dönebilmelerini sağlayacak bir şey. O demokratik entegrasyon yasaları olduğunda buna koşut olarak aynı zamanda terörle mücadele kanununun da değişmesi gerekiyor aslında. Ama buralara daha uzağız yani gelemedik. İlham Ahmet'i konuşmamız lazım.
Çok oraya gitmeden İlham Ahmet'i konuşalım. Oraya ayıralım vakti diye.
Evet.
Sembolik de bir anlamı vardı.
Vardı.
Kendisi fiziken burada değildi ama buradaydı.
Çok uzak değil aslında burada olmaya, biz onu anlıyoruz.
Evet.
Şimdi Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimi'nin dış ilişkiler sözcüsü İlham Ahmed önemli bir siyasi figür Suriye'de ve Suriye'de Şam'daki geçici yönetimde görüşmelerde de yer alan bir isim. Ve İlham Ahmed bugün ilk kez bu açıklıkta Türkiye'nin kendileriyle doğrudan görüştüğünü söyledi. Ve bu da Şam Büyükelçiliğine atanan Nuh Yılmaz aracılığıyla oluyor. Bunu da biz önceki gün Nu Medya 24'te o da gene takip edebileceğiniz bir iyi bir haber kaynağı. Orada bir yayına başladık biz haftalık. Orada Nu Medya 24'ün aldığı bilgiler doğrultusunda bu konuşuldu. Şimdi ise İlham Ahmed doğrudan söyledi. Yani ve Türkiye'ye şunu söyledi Türkiye için. Türkiye hem Şam'la doğrudan konuşabiliyor hem bizimle konuşabiliyor doğrudan. Dolayısıyla Türkiye Suriye'de demokratik bir yapının kurulabilmesi için buna ön ayak olabilmek için önemli bir avantaja sahip. Bunu yapabilir. İki tarafla da konuşuyor. İlham Ahmet'in açıklamaların da konuşmasında şu da yani aslında biz gelelim karşılıklı da hani Türkiye'de de karşılıklı yüz yüze de konuşalım mesajı vardı. Buna uzak değiliz. Henüz oraya gelemedik ama çok da uzak değiliz, onu anlıyorum. Biz barıştan yanayız vurgusunu yaptı. Silahların bırakılması tartışması bir yana dedi. Biz zaten Kuzey Doğu Suriye yönetimi olarak barıştan yanayız dedi. Barış için çalışıyoruz. Ve bunu yaparken bir de tabii şu var. Suriye'nin demokratikleşmesinden yeni bir Suriye kurmaktan söz ederken ben bunu yeni yeni bu kadar daha konuşabildiğimizi düşünüyorum. Oradan sesler daha duyulur hale geldikçe. Öncesinde hep vurguladım, altını çizdim. Yeni bir Suriye kurulurken kadınlar açısından Eşit haklar sağlanmadan oraya yürünemez ve varılamaz ve de işte Rojava olarak kısaca adlandıracağımız bölge ve oradaki yapı derken toplumsal yapıdan da söz ediyorum. Yani bunu kastediyorum. Sadece bir işte ne bileyim hani devlet mi oluyorlar falan diye bakan o değil. Orada bir toplumsal yapı oluştu. Kadınlar hayatın her alanında İlham Ahmed örneğinde gördüğümüz gibi söz sahibi, sembolik olarak değil. Bunlara dikkat çekmek lazım. Saat başına geliyor.
Hı hı.
Bu çok önemliydi. Aynı zamanda şunu dedi, dışarıda başka yerlerde, Suriye'nin başka bölgelerinde kadınlar kaçırılırken vesaire, biz de kadınlar bu görevlere gelmişti, biz barışı sağlamıştık dedi. Dolayısıyla biz zaten barıştan tarafız diyor. Barış hem Türkiye hem de Suriye'de sağlanmalı ve oradan çözüme gidilmeli diyor. Ve Öcalan'a da hani bu süreci Türkiye'de başlamasaydı Suriye'ye taşımak da imkansız olurdu. Buna ön ayak olduğu için teşekkür etti. İlham Ahmet'in konuşması da çok önemliydi ama tekrar ben başlığı vermek istiyorum. Türkiye'nin Kuzeydoğu Suriye yönetimiyle doğrudan temas ettiğini, görüştüğünü açıkça bu açıklıkla ilk kez dile getirdi. Daha önce de işaretlerini vermiş ama bu açıklıkta ilk kez. Daha önce de söylemişti zannediyorum ama bu açıklıkta katılıyor musun bana?
Söylemişti. Hatta evet, katılıyorum. Bu açıklıkta ilk defa söyledi. Daha önce de kendisine bir röportajda sorulmuştu ama hani öyle bir lafı çevirmişti. Sonra başka bir yerde siz de hatta yayında konuşmuştunuz.
Evet.
Nusaybin ve Kamışlo kapılarının açılması için direkt Türkiye'de bir müzakere halinde olduklarını ve bu sorunun yakında çözülmesini beklediklerini söylemişti. Ama bu haliyle ilk defa kendisi açıklamış oldu.
Evet. Üstelik iki defa söyledi konuşmasında.
İki defa söyledi, evet.
Yani biz artık Türkiye'nin Şam Büyükelçiliğine atanan, zamanında MİT'in de basın müşaviri olarak çalışmış olan Nuh Yılmaz'ın aracılığıyla bu işin götürüldüğünü düşünebiliriz diye ben böyle kurdum.
Evet. Ve açıkta çağrı yaptı, değil mi?
Daha önce gelen bilgiler ve bu.
Yani sen de dikkat çektin. Hem Şam'la hem de bizimle görüşüyor. Türkiye görüşebiliyor. Dolayısıyla da burada demokratik bir Suriye'nin inşa edilebilmesi için arabulucu olabilir, aracı olabilir buraya.
Evet. Evet.
Bu önemli bir noktaydı. Ben Türkiye'ye gelmesiyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Dün DEM Parti Milletvekili Cengiz Çandar'ı konuk almıştık. Cengiz Çandar aslında İlham Ahmet'in fiziken de Türkiye'ye gelebileceğini beklediklerini söylemişti ama Cizre'de Barzani'nin gelişiyle ilgili bir tartışma yaratıldı.
Evet. Hmm.
Hani bu dönemde sanki gelmesi çok uygun olmaz, telekonferansla katılsın noktasında bir uzlaşı sağlanmış.
Evet.
Yakın zamanda gelecek gibi de görünüyor sanki, değil mi bundan sonra?
Olabilir tabii. Tabii ama Türkiye'de de tabii buradan kurtulmak, çıkmak gerekiyor. Eğer Mesut Barzani'nin gelmesi planlandıysa bu şekilde
Evet.
Ve önden protokol vesaire her şey konuşulduysa, hani bir şeyler eksik konuşulduysa onun sorumlusu Barzani değildir yani.
Hı hı. Tabii.
Yani oralardan çıkmak lazım artık ama yavaş yavaş olacak herhalde, bilmiyorum.
Hocam çok teşekkürler.
Ama önemliydi. Ben çok teşekkür ederim.
Yine konuşacağız.